Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hediye açacağız. E, bir kısmını babam aldı. Bir kısmını da Osman amcam aldı. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Babama da çok teşekkür ediyorum. Şimdi bunları indirelim çünkü ben görünmüyorum. Çok şey var. Hepsi yıkılıyor arkadaşlar şu anda.
Yıkılıyor dermişim.
Deme.
Şimdi koyalım bunları. Şöyle açayım. Evet. Şimdi ben en çok merak ettiğim bu kutu. Ama kendime sürpriz yapmak istedim. O yüzden bunu en son açalım. Şuraya. Evet. Sizce kırmızı kutu mu açayım yoksa balonlu kutu mu? Hadi bayrağımızın rengi olsun. Şöyle şöyle. Arkadaşlar Stitch. Bunların adı galiba neydi? Funko Pop. Çok seviyorum bunları. Bir koleksiyon mu doğacak acaba? Ya da doğmayacak mı bilmiyorum. Hepsi farklı olabilir. Aynı boyuttalar. Biraz ilginç. Şimdi bunu ya açayım. Tomris dur sana bir şey vereyim. Ah. Hadi bakalım. <laughs> Yaklaşamıyorum. Böyle bir şey. Arkasında buz serisi var. Bu ne? Bu da yani baba. Şey mi yaptım baba ben? Korkmaya başladım. Bir şey yapmamışım. Tamam.
Onu da yakından göster.
Bu ne? Balbazar. Bir ara Pokemon çok meşhur olmuştu. Ki ben görüneyim. Evet. Şimdi bir tane de balonlu açalım. Açtık mı balonu? Açma. Bunun Funko Pop olduğuna inanmıyorum. Stitch'in arkadaşıydı bu. Bu da bir denek. Harikalar. Hayır. Balonlu. Balonludan en istedik.
Pikachu, Pikachu.
Ben bunlarla uyumak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar galiba yeni bir kole- koleksiyon olacak. Ee, bence siz de bana bir şeyler verebilirsiniz yani.
Ne olur ablam sevdiğin altın olsun ablam.
Ne dersiniz?
Koleksiyonuna katkı mı istiyorsun?
Evet. Tabii hepsi şey kofun. <gasps> Düşündüğüm şey değilmiş. Aa! Ay değil de Dumbledore.
Kimdi o Dumbledore?
Ee, Harry Potter'ın Harry Potter'daki okulun şeyi kurucusu. Bunlar biraz
Ona yakından bakabilir miyiz biraz?
ok.
Çok güzelmiş.
Şuraya o da bir paket açıyor. Dur bir tane de ona ver, vereyim bari o açsın. <laughs> Al ablam. Neyse bir tane daha balonu açalım.
Goku! En sevdiğim anime filmi.
Yakından görelim.
Hadi bay atalım. Bunu en son alalım şunu. İlk defa
Tomris'in olaylarla bağı da hakikaten çok iyi.
ilk defa ne?
Malısın çıkmaz öyle.
Öyle açmak istiyorum. Yüzükler Efendi'ndeki şey.
Ne o? Adı ne?
Dumbledore.
Değil.
Ay ne Dumbledore ya.
Gandalf.
Gandalf.
Tomris'cim ne yapıyorsun babacığım?
Alayım. Cız. Yırtılma şimdi istemiyorum. Duyun oyuncak vereyim buna. Bir var burada. Aa, en sevdiğim oyuncaktan başlayalım. Alabilir miyim? Almadı. Thank you. Derken açtım. Ne bu? Goku'dan bir şey galiba. Ne bu?
O ne Zeynep? Son açtığını göremedik.
Ay.
Tomris o an kağıt yiyordu da.
<laughs>
Aa, aa, Muten Roshi. Bu kim?
Goku'nun filmdeki, evet, şu büyük paket kaldı.
Goku'nun ustası. Hmm, son paket mi?
Şunu
Tomris'cim lezzetli mi bir tanem?
O kağıt tükür.
<laughs> Bay bay yapayım. Daha video bitmedi. Hadi. Gözlerimi kapatacağım. İlk
Ben ne olduğunu biliyorum zaten.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
gidiyorsun. Ha? Bu kadar Funko Pop mu var? Bu kadar büyük konuşmamalıymış. İmdat. Ay, eller paket oldu. Görünmüyor muyum?
O biraz farklı bir Funko Pop.
İçini açacağım bunu.
Yakından görelim mi?
Açalım öyle görelim. Ya da açmayalım. Aç.
Yaklaştır bize.
Çok merak ettim.
Aa, o harika bir sahne.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Biraz daha devam edersek Tomris karnını kağıtlarla doyuracak zaten.
Evet. Yemek yemesine gerek kalmayacak. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Yeni maceralara devam.